Antalya'da yazın
Hiç hoş geldin. Nasılsın? İyi misin ya? Abonelik hediyen için çok teşekkür ediyorum. Vallahi bugün mutlu ettin bizi ya.
ortasında on dört saat elektriğimiz gitti. on dört saat. Sıcaktan uyuyamıyoruz. Arkadaşlar ben Selin'i hiç böyle görmedim. Oturuyor yanıma, bir baktım, bir bakıyorum bayılmış böyle. Böyle yatıyor. Bir noktada açtı gözlerini, uyandı, bana baktı. Dedi ki bizim niye vantilatörümüz yok? Kafa o kadar gitmiş ki. Elektrik yok yani, vantilatör olsun.
Mate'yi de biliyorum sanki. Motor.
Ve ben az önce şu benim arkadaşım en son turnuvada ikinci oldu, tamam mı? Resmen arkadaşlarıyla oynuyor. Bak ikinci olduğu turnuvada Rescard ve Endreta'la oynadı. Onlarla şu an bu turnuvayı oynuyor. Yani yarra yedik. Yarra yedik. Yani nasıl nasıl oynuyor?
<clears throat> Nasıl yuvarlak diyorsun aynı amına koyayım. <clears throat> Şimdi
Kanka dünya yuvarlaksa Kenarda yaşayan insanlar niye kayıp yere düşmüyor amına koyayım?
evet.
Mantığa aykırı.
Öyle dönüyor ya bak bak bak. Ya o
Onu niye öyle döndürüyor o zaman? Ters döner mi?
Güneş kendi etrafında dönmez ya. Döner. Dünya kendi etrafında dönüyor.
Kanka,
Ya burada bir kere bir çelişki var yani.
Yer çekimini açıklasana bize kanka.
Bak ben de Hasan, ben de şunu anlatmaya çalışıyorum kardeş.
Kanka yer çekimi diye bir şey yok. Gök itimi var. Amına koydum. Hiç duymadın mı?
Tamam oğlum, gök itimini açıkla, aynı şey.
Kardeşim yukarıya doğru yükselmeye çalıştığında işte Cenab-ı Rabbül Alemin kudreti.
Evet.
Olduğun yerde kal aslanım diyor. Seni geri itiyor kanka.
Evet.
Öyle bir işte uzayda böyle bir güç var.
Al maşallah. Al bismillah.
Elhamdülillah. Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Ananı sikim, ne oluyor?
Ne oldu lan?
Ne oluyor? Hayır ya.
Abi.
Alo.
Lan uyuyakalmışım. Uyuyorduk, gördün mü?
on dakika sürmüyor lan M R. He Kemal?
Duruma göre değişiyor abi. Bende de uzun Mesela.
Öyle mi?
Yani göre galiba.
Ben bir kere Beyin tomografisi çektirmiştim. O iki üç dakika falan sürmüştü. Senin beyin bir tık ufak ya, ondan kısa sürmüş. Olabilir abi de niye böyle bir şey söyledin? Abi bilimsel olarak zaten ne kadar küçükse o kadar zeki oluyormuşsun. Harbi mi? En küçük beyinli benim lan. Peki pipi küçükse onun bir artısı var mıymış? Abi o o kurtarmaz. Yani ona biraz...
O kötü bir şey ya. Ben anlatılanlara göre kötü bir şey harbiden.
Kendin artı eklemen lazım. İşte fantezi olur.
Ayak mı yalasın?
Abi sen bunları... Aa benim de pipim küçük o yüzden.
Ben Kapadokya'da gördüm arkadaşlar. Hiç sandığınız gibi değil.
O ne oğlum ya?
Ya abi bu Phoenix niye böyle aslas böyle?
Bak
Bu çocuğu Latin dansı yapıyor amına.
Bana nasıl vurdu lan o?
Ya <laughs> bu kamerayı sikeceğim. Vuracağım şimdi amına bunun toluzuna.
Bir daha vursan ananı s**eyim seni. Bak bu çocuğu nerede kim bilir. Flashsız çıksam orada olur o çocuğu. Nerede lan bu?
Oğlum bu Nesrin kafası güzel. Altıncı ayın ne yapıyorsun lan oç yazmış. Bu Samet piç kurusu bu. Dur bir Nesrin'i arayayım da ben bir Nesrin'i arayayım da bir korkutayım onu.
Alo.
Alo Nesrin.
Çağrı bir şey söyleyeceğim.
Bir şey söyleyeceğim. Yok yok söyleme Nesrin. Ben bir şey söyleyeceğim sana.
Söyle.
Kanalın bu yaptığın hareketten dolayı partner bir yayıncıya küfür etmenin cezasını biliyor musun?
Hayır ben yazmadım. Samet yazdı. Vallahi ben de değildi. Telefon Samet'in elindeydi. Kanıtlarım da var etrafında.
Kanıtların var mı kanıtların? Kanıtlı...
Yemin ederim var. Kanıtım var.
O zaman kanıtlarını sen bir dilekçe haline getir. Onu gönderelim Twitch'e. Çünkü ben şikayet ettim yanlışlıkla. İfadeleri yazılması lazım ya.
Savcılığa verin.
Ah be abi be.
Alo.
Ortam yalan söylüyor.
Ortam Nesrin mi yazdı onu?
Vallahi sana orospu çocuğu dedi.
Senin anan avradını şimdi bak küfür etme bana.
Demedim orospu çocuğu.
Az için amına koyayım
Ben demedim orospu çocuğu.
Ya.
Nine. Amına korum Isaac. Göt herif ne yapıyorsun haydi. Invite at bana, başlayalım şu oyuna, yoksa sikeceğim Furkan itini.
Sankinin yine arka plan değişmiş amına koyayım.
Dur oğlum.
Furkan'ı sikmekten yoruldum yoruldum. Kaka invite at hadi girelim oyuna, üst üste yenilelim amına koyacağım yoksa.
Aslında demek istediği iki Sinovac vurdurduysanız üstüne de bir BioNTech vurdurun demek istiyor aslında. Ee, işte iki BioNTech üstüne bir Turkovac olursa Almanca olursunuz. Enişte pizzala pişmemiş ya. Das hab ich dir doch gesagt. Das hab ich dir doch gesagt. Hättest du weiter grillen müssen enişte ya. Ha, bu ne yağlar pişmemiş, sallanıyor ya.
Ne yapacağım?
Şimdi yavaş yavaş alttan yukarı, yukarıdan
Bak ben bundan neyse Pikuin de ben banlanırsam Pikuin de banlansın.
aşağı.
Ne yapacağım?
Bir saniye hocam.
Yani şimdi
Tamam. Ben tabak yapmak istiyorum
Elimizi evet. Elimizi ıslatacağız. Evet. Şu aynen böyle tuttuğumuz gibi.
Sulandırayım mı?
Tabii ki sulandırmazsanız olmaz zaten.
Ama böyle tabak olmaz ki.
Evet. Yukarıdan aşağı, aşağıdan yukarı slowly slowly.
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 Abi kısaltsana şunu. Uzuyor.
Yemin ediyorum düşman götüne o nedir ya?
Çok güzel değil mi?
Sulandıkça ne yapsın o da uzuyor.
Twitch'te birazcık aşağıya in. İçeriklerin yarısı şu. Biz de mememizi mi açalım? Böyle ağlıyorlar ya. Allah'ım o kadar cringe, o kadar ezik ki. Biz de izlenmek için götümüzü mü aç? Ya sus amına koyayım ya. Yani yeni mi öğrendin seks sell olayını? Yeni mi öğrendin? Seks satar. Sus lan artık. Bin yıldır böyle, bin yıl daha da böyle kalacak. Sus da artık.
Doğru diyor.
Türkiye'nin en iyisi lan! Türkiye'nin en iyisi, helal kanka.
Bakayım o kadar ayak sesi verdim çözdü ya lan.
Geliyorum Rezni. Abi bu mevzu. I'm here Kemal.
Burada burada içinde içinde.
Kemal I'm here. Öldür onu, öldür, bekliyorum, bakıyorum. Oy Maşallah.
Aldım, aldım. Aradım. Nerede lan arkadaşların?
Take Güzel.
Babali o senin yanında mı? Görüş alanında mı?
Pilgrim'de mi?
Evet.
Ee,
Gördüm ben. Eğim koy ona. Yukarıda o.
Ha.
Koydun mu?
Tamam. Evet.
Sesi duyunca sık. Sık. Tamam.
O oyun ne lan?
Bir başka güzel yeri de şu, şeyde kamerada değil de böyle direkt güvertede uyuyorsun. Direkt bütün yıldızlar gözüküyor ve çok keyifli bir ortam oluyor, biliyor musun?
Kemal'in
Bir hayal edin chat.
Abi hayal ettim de midem bulandı ya.
Senin hayalini sikeyim.
Deniz tutar beni biliyor musun?
Ya
Geri zekalı öyle sallanmıyor. Amına koyayım sanki okyanusta pezevenk ya.
Bunu biz alıp kilitliyoruz ya bir daha amına koyayım.
Ne instalok atıyorsunuz lan?
Şunlara bir ders verelim Tolu.
Kerim belanızı lan, ne instalok atıyorsunuz lan? Yoru Eray benim yarrağımı yoru.
<laughs> Oğlum manyak mısın sen? Sallan ben artık piç. Yemin ediyorum pislik herif ya.
Drive-by deniyor sniper'la. Puşluk var onda.
Allah'ım yarabbim.
Aradığımız oyuncuya şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz.
Hoşuma gitti de yani.
Aa! Aa! Aa!
Müslüm on dördüncü ayın kutlu olsun.